CHP'de olağanüstü kurultay öncesi Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olmayacağım açıklaması bomba etkisi yarattı. Aday olmayacağını duyurduğu sosyal medya paylaşımında yer alan sözlerin genel merkezde rahatsızlık yarattığı ifade edildi. Tam da Ekrem İmamoğlu yolsuzluk soruşturmasından tutukluyken Kılıçdaroğlu'nun açıklamasında aday olmamamın nedeni aday olursan yüzüne tükürürler diyen siyasetçilerin tehditleri değildir. Çünkü çalanların yüzüne tükürürler ve ben çalmadım ifadelerine yer vermesi dikkat çekti. Kılıçdaroğlu'na yakın isimler kastının İmamoğlu olmadığını ifade ederken genel merkezdense bu sözlerin farklı yönlere çekilebileceği, bir açıklık getirilmesi gerektiği, bu haliyle rahatsızlık yarattığı kulislere yansıdı. Öte yandan bu açıklama sonrası Kemal Kılıçdaroğlu'nun kurultaya katılıp katılmayacağına çevrildi gözler. CHP Genel Başkanı Özgür Özel aralarında Kılıçdaroğlu'nun da bulunduğu eski genel başkanları telefonla arayıp kurultaya davet etti. Kılıçdaroğlu ne yapacak, o gün kurultayda olacak mı henüz netleşmedi. Genel başkanlık yarışında Özgür Özel'in tek aday olması beklenirken karşısında bir isim adaylığını açıkladı. Antalya Muratpaşa Belediye Başkanı Ümit Uysal genel başkanlığa adayım dedi. Kurultayda asıl yarışın parti meclisi listesi üzerinde yaşanacağı konuşuluyor. Kılıçdaroğlu'na yakın isimlerin parti meclisi için aday olabileceği belirtilirken yaptığı açıklamalarda mevcut genel merkez yönetimiyle zaman zaman karşı karşıya gelen Oğuz Kağan Salıcı'nın da liste hazırlığı içinde olduğu dile getiriliyor. Delegelere çarşaf liste olarak sunulacak parti meclisi adayları için Özel'in bir de anahtar liste oluşturması bekleniyor. Mevcut parti meclisindeki isimlerin kaçının yerini koruyacağı merak edilirken genel merkezce yapılacak değişiklikler de gündemde. O listede geçtiğimiz yönetim dönemde yer alan Seyit Torun, Bülent Tezcan, Engin Özkoç gibi bazı isimlere yer verileceği belirtiliyor. Aynı zamanda İYİ Parti Demokrat Parti'den CHP'ye geçen Salih Uzun, Ümit Özdağ gibi isimlerin de listede olabileceği ifade ediliyor. Listeler gündemdeyken tutuklu bulunan Ekrem İmamoğlu'nun Özel'e kurultay mesajları da dikkat çekti. İmamoğlu cezaevinden verdiği röportajda "İnanıyorum ki Özel kapsayıcı, kucaklayıcı bir liste yapacak" dedi. Partililer salona değil salon dışındaki alana davetli. Alanın kısıtlı olması nedeniyle salon içinde delegeler olacak. Ama kurultay sonrası Nazım Hikmet Kültür Merkezi önünde miting yapılacak.